Merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Mutlu, huzurlu bir gün geçirmenizi diliyorum. Biz şimdi kalktık, fiziğe gidiyoruz, fizik tedaviye. Oradan da anneme telefon açtım. Anneme geçeceğim. Hani kahvaltı birlikte yapalım mı dedim, ya sen de ya ben de.
Anne, anne, anne.
Annem de bana gel dedi. Efendim.
Neden Tanem okula gitmesin, dinlemesinler, sen söyle.
Tamam. <laughs> Yarın zaten karne alınacak. Okulda da ders işlemedikleri için Tanem bugün okula gitmedi.
Ders çalışmıyoruz yani. Öğretmen
Zaten okula da çok kişi gelmemiş dün.
dün 15 kişi geldi.
30 kişiden 15 gelmiş değil mi?
15, evet, 15 kişi geldiyse kaç kişi gelmemiş olabilir?
15 kişi gelmemiş olabilir.
Aa, 15 kişiyiz, 15 kişi gelmemiş.
<laughs> Evet, bugün acaba ki senle beraber 16 mı oldu acaba?
Ha? Yok, ben 15 dedim.
Yok.
Yok.
Bugün diyorum.
Ha.
<laughs> Hadi şimdi gidelim.
Ben yokum. Onlar
Evet, <laughs> şimdi çıktık gidiyoruz.
Kapının kumandası?
Ha evet, kapının kumandası bende. Sen unutmuşsun, getirdim ben onu. Ama evet, açık şansımız.
kırılmış mı? Hadi düşürmüştüm ya.
İlk tedavimize başlıyoruz bugün.
Abi şöyle
Evet, hastaneye geldik.
yağmur yağıyor biraz.
Evet, şu an koştura koştura. Baran da geldi.
Abim arkada.
Evet arkadaşlar, şu an soğuk su, arkadaşlar şu an soğuk buz ve pense uygulanıyor. Acıma var mı deseniz felaket ağrım var, acı hissediyorum ama belli etmemeye çalışıyorum. Böyle elektriklenme oluyor. Mahvetti beni. Mahvoldum. Baran'la Tanem de dışarıda bekliyorlar. İçeri almadılar. Onlar beklerken her gün bu şekilde uygulanacakmış. Bakalım inşallah geçer. Çıktım ben şimdi. Anneme geçeceğiz kahvaltıya. Çocuklar arabada bekliyorlar. Varmış şimdi sıcak simit ve ekmek istedik.
Bir tane ekmek, 5 tane sıcak simit.
Sonra ekmek. Buradan sonra da yumurta almaya gideceğiz. Sonrasında anneme.
Arkadaşlar burada simiti ben annemin aklına getirttirdim.
Evet, o sıcak sıcak iyi gelir
Evet. Böyle taptaze olsun.
diye düşündük. 5 tane almıştık ama yine bir 4 tane 5 tane mi aldırıyoruz yine. Çünkü yetmez diye düşündük. Sıcak sıcak çok güzel. Tanem de zaten bir tanesini yedik. <laughs> Dayanamadık. Şimdi Baran öyle alıyor.
Çözüm. Çözüm. Hadi göstereyim. Çözüm.
Evet.
Dur öleceğim.
Bu biraz ara şeyi, rahatlama şeyi olsun.
Evet, anneme geldim. Börek yapıyormuş. Biz de diyoruz sıcak sıcak simit aldık. Aniden geldik ya.
Evet, yumurtayı almış. Yumurta almış. Yavrum simit ekmek almış.
Annem hemen börekleri yapmış maşallah. Becerikli kadının hali de.
Hemen attım onu.
Evet.
Şimdi
bir başka oluyor.
Şeye koyalım.
Eğilemiyorum da bacağımdan dolayı.
Akşam ezanı okunuyor. Dolmalar pişti. Sevilcan şu anda.
Anne yemiyor.
Kendime de. O diğer kızım o.
Evet, bize de koydu.
Sen şey yap. Dur şu salonun ışığını kapatayım.
Şu anda.
Kendime de koydum.
Thomas ben atmıyorum.
Vallahi ben baktım bir tane tadına, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Anne meyve suyu verir misin?
Evet.
Aşkım meyve suyu yok ki.
Vardı ya benim sevdiğim.
Onun biraz sesini kıs kızım.
Anne benim var ya.
Senin var mı? Nerede var?
La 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 la.
Ellerimizi hazırlıyoruz bu şekilde. Bunu ben yaptım. Bunu da ben hazırladım. Bakar mısınız, buralar battı. Bunları Almanya'dan getirmiş ev sahibi. Hepimiz çalışıyoruz. Onları nereye düşündün?
Onlara birisi gelsin, taktıracağım şimdi.
Erkan.
Artık temizleneyim de bir anlayayım silahlarımdan.
<laughs>
Bu köşede oldu mu sence?
Burası da balkonu. Bakayım. Oo, olmuş. Tam cuk diye oturmuş, biliyor musun?
Şöyle bence. Hani dışarıdan gözükmüyor ama biz görüyoruz.
Yani dışarıdan gözükmez ama balkonun bu tarafına iyi olmuş. Yok, bence ortalasan daha iyiydi ya. Deminki görüntü daha iyiydi. Heh. Evet.
Başka.
Gezme gezme.
Burası da balkonu. Balkonu zaten bir ömürlük. Çok güzel.
Ben de geleyim.
Şunlar çok güzel duracak. Bir gelsin taksınlar.
Evet.
Ben de geleceğim.
Sen de mi geldin?
Belki onlar buraya ısının.
Aşkım şuraya ısınacakmış.
Görmemiz lazım.
Evet.
Ha.
Sonra içersin gel. Gel.
Şu tarzda benim yaptığım da var.
Her şey.
Köşede duruyor böyle ama daha kalın böyle. Onu vereyim mi sana?
Olur. Takıyor mu?
Böyle daha değişik. Şu tarzda var ya benim de yaptığım.
Sen şu terliği babana ver.
Şundan.
Sen geç içeri arkadaş.
Hı.
Aynen.
Sen içeri geç. Soğuk.
Keşke aklıma gelseydi verirdim onu da.
Soğuk, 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 soğuk.
Oraya güzel olur.
Tabii ki geleyim.
İçeri geç. İçeri geç.
Şuraya geleyim.
Tamam sen içeri geçer misin?
İçeri geç.
Baban kızıyor gel. Şimdi Erkan seni dışarı alacağız.
Abla geçiş yok muydu?
Şuradan atla şuraya.
Şey yok muydu?
Geçiş yok. Bizim Tarzan misali.
Ne yapacağım bunu?
Şimdi bunları bize doğru takacaksın şöyle.
Buraya mı takacağım?
Ha? Çok merak edemedim.
Yani şöyle her birine birer tane olsa.
İşte öyle doldurmak istiyorum da.
Evet.
Ha? Allah. <laughs> Güzel oldu.
Evet.
Bunu da öbür tarafa.
Şimdilik ne yap biliyor musun? Birini şu köşeye koy, birini bir köşeye.
Ha, ağaç ortalasın.
Olduğu zaman artık ayırırsın böyle. Yok yok hayatım şuraya. Bak birini oraya koy.
Birinde diğer köşeye.
Birini diğer köşeye koy.
Hani ağaç ortada kalsın diye.
Çünkü birini buna koysan birini o çok uzak duracak.
Buraya mı?
Çok fazla şey yapma, ortalasana. Çok köşeye koydun.
O direğe kadar gelsin.
Ha?
Hı?
Onu da biraz bu tarafa getir.
Tamam mı?
Okey.
Evet.
Şuna pek emin olamadım ben nereye olur.
Tam yerine koymuşum işte.
Oradan görünüyor mu dışarıdan?
O zaman şey bu tarafa doğru çevir.
Aynen bir deneyelim.
Ben onu içeriye de çok yakıştırdım biliyor musun?
İşte içeride neresi olur?
Evet.
Aynen.
Sanki böyle daha iyi aynen.
Evet.
Hatta bir tane de olsa o kombin altına da koyarız yani.
Şuraya değil mi?
Alacağız şimdi. Deneme yanılma.
De çiçeği nerede bulacaksın? Şimdi almaya da mı gideceğim?
Getiririm. Burada da vardır da nerede vardır bilmiyorum.
Şeyden nerede plastik böyle şey?
Yapay.
Pahalıdır burada.
Burada ev uyguna. Tren şeyi de vardır ama tren yolda.
Evet, bunu buraya koydu. Altı boş duruyor ama o altı yapılacak. Taşı kim yaptı?
Taşı bana bir tane müşterim hediye çizdi.
Aa, çok güzel olmuş. Değil mi? Çok güzel yapmışlar. İyi fikir.
Anne ben de bunu çok sevdim.
Hı hı.
Tamam, sana da yaparız anneciğim.
Bir de şöyle var, göstereyim.
Anne!
Nasıl?
Eve giderken taş alırız.
Hı hı. O tarafta mı?
Melek uğur taşları.
Oo, çok güzel. Harika olmuş değil mi tanem?
Evet.
Evet.
O boyaları nereden buldun? Göster.
Ben yapmadım ki, müşterim yaptı.
Aşkım boyalar bizde var ya.
Nasıl?
Ha, boyalar bizde var. Her türlü boya olur ona.
Anne bir şey diyeceğim. O zaman anne.
Şöyle biraz açalım. Efendim anneciğim.
Eve giderken taş alalım. Ama nereden alacağız?
Eve giderken değil, sahilde gidiyoruz ya, sahilden.
Anne ama. Çok olur ona.
Hocam şimdi iş başında. Tanemciğim, afiyet olsun.
Teşekkürler.